10 Kasım Anma Programı sunumu. Sayın Müdürüm, değerli öğretmenim, sevgili arkadaşlarım. Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün edebiyata intikalinin yıl dönümünü münasebesiyle toplanmış bulunuyoruz. Şimdi arkadaşımız Hira Duru Öztürk'ün günün anlam ve önemini anlatacak.
Bıraktığın ilkelerin izindeyiz. Merak etme. Kimse bozamaz birliğimizi hiçbir sebeple. Hep yaşayacak bu vatan, atam senin izinde. Söz veririz her 10 Kasım saat 9'u 5 geçe.
Arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Bıraktığınız ilkelerin izindeyiz, merak etme. Kimse bozamaz birliğimizi hiçbir sebeple. Hep yaşayacak bu vatan, atam senin izinde. Söz veririz her 10 Kasım saat 9'u 5 geçe. Okulumuzun öğrencilerinden Eylül Güven Atatürk şiirini okuyacak.
Atatürk, düşmanların elinden sen kurtardın vatanı. En yükseklere diktin şanlı Türk bayrağını. Adını ve şanını bütün dünya biliyor. Masum olan milletler hep izinden gidiyor. Sen Türk için her zaman en büyük kahramansın. Damarlarımızda akan eşsiz, asil bir kansın.
Arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Şimdi ise okulumuzun 6B sınıfı öğrencisi Zehra Gül'ü Mustafa Kemaller Tükenmez şiirini okuyacak.
Tükenir elbet. Gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan, bu topraklar cömert. Kutsal bir ateşim ki ben sönmez.
İnanın, Mustafa Kemaller tükenmez.
Ben de etten kemiktendim elbet. Ben de bir gün göçecektim elbet. İki Mustafa Kemal'im var. İyi bilin, ben işte o ikincisi sonsuzlukta. Ruh gibi bir şey görünmez.
İnanın, Mustafa Kemaller tükenmez.
Hep kardeşliğe bolluğa giden yolda, bilimin, yapıcılığın aydınlığında, güzel düşünceler ve soyut fikirlerde ben, evrensel yepyeni buluşlarda. Geriliği kovmuşum ben dönmez. İnanın, Mustafa Kemaller tükenmez. Başın mı dertte? Beni hatırla. Duy beni en sıkıldığın an. Baştan sona her şeyiyle bu vatan sakın ağlamasın Kasımlarda.
Fatihler Kanuniler ölmez.
İnanın,
Mustafa Kemaller tükenmez.
Arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Söz bir vatansa biz biriz. Söz bayraksa biz iriyiz. Söz milletse biz Türkiye'yiz. Okulumuzun 6B sınıfı öğrencilerinden Şevval Nuraydın ve Ravza Nuryar arkadaşlarımız 10 Kasım Gelince adlı şiirini okuyacaklar.
Bilir misiniz çocuklar? Her 10 Kasım gelince siyah bir bulut gelir Anıtkabir üstüne. Bilir misiniz çocuklar? Her 10 Kasım gelince siyah çiçekler açar Çankaya tepelerinde.
Bilir misiniz çocuklar, her 10 Kasım gelince siyah güvercinler uçar Ankara'nın üzerinde. Bilir misiniz çocuklar, her 10 Kasım gelince gökyüzü siyah olur ülkenin her yerinde.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Şimdi okulumuzun 6B sınıfı öğrencilerinden Duru Akbulut ve Yiğit Alp Atatürk için özlü sözleri okuyacaklar.
En büyük savaş cahilliğe karşı yapılan savaştır.
Taş kırılır, tunç erir ama Türklük ebedidir.
Bağımsızlık ölmesin toplumların hakkıdır.
Vatana ihanetin nedeni olmaz, er ya da geç bedeli olur.
Cehalet yenilmesi gereken en büyük düşmandır.
Biz Türkler bütün tarihimiz boyunca hürriyet ve istiklale timsal olmuş bir milletiz.
Din gibi temiz bir duygu, politika gibi kirli oyunlar alet edilemez. Din ait olduğu yerde temiz vicdan sahnesinde yaşanmalıdır.
Beni olağanüstü bir kişi olarak yorumlayınız. Doğuşumdaki tek olağanüstülük Türk olarak dünyaya gelmemdir.
Şayet ölecek olursam memlekete ait söyleyecek bir şeyim yoktur. Çünkü yürürlükteki cumhuriyet yasaları bu işleri temine yeterlidir.
Bir millet zenginliğiyle değil, ahlaki değeriyle ölçülür.
Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sırada 6B sınıfından Ceylin Tuana İnan arkadaşımız Atatürk Ölümü adlı kompozisyonunu okuyacaktır.
Mustafa Kemal Atatürk'ün sağlık sorunları 1937 yılından itibaren sıklaşmaya başladı. Ölüm yılı olan 1938'in ilk zamanlarında Mustafa Kemal Atatürk'e siroz hastalığı teşhisi konuldu. Türk doktorların yanı sıra Avrupa'da da alanında uzman doktorlar getirildi ve Mustafa Kemal Atatürk'e tedavi uygulanmaya başlandı. Mustafa Kemal Atatürk 1 Kasım 1938 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı hastalığı sebebiyle katılamadı. Fakat uygulanan tedavilere ne yazık ki cevap veremeyen Mustafa Kemal Atatürk 10 Kasım 1938 Perşembe günü sabahı saat 9:05 geçe İstanbul'un Beşiktaş ilçesi sınırlarında yer alan Dolmabahçe Sarayı'nda son nefesini vererek hayata gözlerini yumdu.
Şimdi Ecrin Su Karakaya arkadaşımızı 10 Kasım adlı şiirini okuyacaktır.
10 Kasım, 10 kasım 1938, günlerden Perşembe, Atatürk'üm ölmüş, saat 9'u 5 geçe, çökmüş bir matem havası, milletimin üstüne gözyaşları sel olmuş, akmış Marmara Denizi'ne. Herkes akın akın Dolmabahçe'ye koşmuş, büyük kurtarıcı artık aramızdan ayrılmış. Atatürk'süz yaşamak çok zor gelse de millete, kalplerde yaşatılmış o veciz sözleriyle. Emanet etmiş bizlere kurduğu cumhuriyeti, var oldukça bu dünya bilmeliyiz kıymetini.
Arkadaşıma teşekkür ediyorum. Okulumuzun öğrencilerinden Asel Karavini Atatürk'ü Düşünüyorum adlı şiirini okuyacak.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş, aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda, ışıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor. Cihanın görmediği, arkasından daha da ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel, hükmediyor uçsuz bucaksız göklere, al bir ata binmiş yalın kılıç, koşuyor zaferden zafere. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde bir vatanın, yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda, mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece, ellerinden öpüyorum.
Arkadaşıma teşekkür ediyorum. 10 Kasım Atatürk Anma Programı sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince.